Almanca tarzı şeyler istiyor musun? Var mı aklında? Bizim hayatımızın kırk yılını etkileyecek şeyler bunlar. kırk yıl boyunca o meslekte vakit geçireceğiz, zaman geçireceğiz.
Ben İngilizce mekatronik yazmak istiyorum. Bunu daha önce zaten size belirtmiştim.
Ama birazdan sisteme gireriz. Ee, YÖK Atlas'ta açıkladığı kılavuzdan kontrol ederiz, bakarız. Bunda da iş olanaklarını çok rahat bir şekilde bulabileceğim bölümlerden bir tanesinde.
İş imkanlarının daha yüksek olduğunu söyledi. Öğretmenlikte de atamasının daha iyi olduğunu söyledi.
Şey yapacağız, siz daha rahat bir şekilde bütün bölümleri göreceğiz. Şimdi iki binden başlıyoruz yukarıda yani. İngiliz mütercimlik ve tercümanlık, İngilizce öğretmenliği. Bunların Ağrı İbrahim Çeçen Üniversitesi iki bin yirmide. Bunları da detaylı olarak birazdan konuşuruz. Hangi üniversiteyi tercih edeceğimizi, etmeyeceğimizi. Bizim istediğimiz bölüm mekatronik. Mekatronik bölümlerini ben sistemden aşağıya doğru sırala dedim.
Sanayi şehirlerinde eğer iş bulmak istiyorsam sanayi sektöründe İngilizce benim en büyük yardımcım olacaktır zaten.
Spor öğrenmek isteyen çocuklara yardım etmek istiyorum ve onları eğitmek istiyorum.
Peki senin başarı sıralama aralığın nasıl? Bunlardan en büyük şartı özel yetenekli alan e, bölümlerin. Bölümünü tercih edememe ihtimalimize karşılık aklında olan başka bölüm var mı? Şimdi Akdeniz Üniversitesi İşletme Bölümü iki bin yirmide bir milyonuncu öğrenciyi almış.
Merhaba, ben Deren Akman. Ee, bu sene Çaybaşı Atavem Kurs Merkezi'nde öğretim görmekteydim. Şu anda e, tercih dönemini de Çaybaşı'ndaki rehberlik öğretmenimle birlikte yürütüyoruz. İstediğim bölüm mekatronik mühendisi. Çünkü yapay zekaya olan ilgimden dolayı orada o sektörde ilerlemem benim için daha doğru olur. Tercih yolculuğumda sağ olsun rehberlik öğretmenlerim ve kurs merkezim bana çok yardımcı oldular. Bu konuda da bana çok büyük destek verdiler. Onlara da bundan dolayı çok teşekkür ediyorum. Bu imkanları bize sağlayan Muhittin Böcek'e de ayrı bir teşekkürlerimi sunmak istiyorum.
Merhaba, ben Ağustos Şakar. Tercih dönemindeyiz bildiğiniz gibi ve Çaybaşı Eğitim Merkezi'ndeyim. İngilizce öğretmenliği istiyorum ve İngilizce Dil ve Edebiyatı istiyorum. Tabii bu süreçte burada eğitim gördüm. Eğitim sürecimde gerek etütler gerek soru çözüm bana çok yardımcı oldu. Rehber öğretmenim gerek buradaki öğretmenlerim olsun bana çok yardımcı oluyorlar. Bu imkanları bana sunan Çaybaşı Eğitim Merkezi'ne, Antalya Büyükşehir Belediye Başkanı Muhittin Böcek'e çok teşekkür ediyorum.
Merhabalar, ismim Doğukan Elibol. BESYO tercihi yapmak için buraya başvurdum. Gerçekten öğretmenler çok yardımcı oluyor ve ilgililer. Burada beni doğru yönlendirmeye çalışıyorlar. Çok teşekkür ederim her birine. Bu desteği bize verdiği için Belediye Başkanımız Muhittin Böcek'e teşekkürlerimi sunarım.
Antalya Büyükşehir Belediyesi olarak her sene olduğu gibi bu sene de üniversite tercih döneminde öğrenci arkadaşlarımızın yanındayız. Geçtiğimiz sene dört tane olan kurs merkezimizi bu sene gelen talep üzerine sekize kadar çıkartmış bulunmaktayız. Her birimde uzman psikolog ve rehberlik öğretmenleri eşliğinde yapmış olduğumuz bu tercih döneminde öğrencilerimizin hepsini sekiz ayrı kurs merkezimize bekliyoruz. Büyükşehir Belediye Başkanımız Muhittin Böcek'in talimatı doğrultusunda yapmaya başlamış olduğumuz bu tercih döneminde Ciddi anlamda son üç yılda her geçen sene daha fazla talep gelmeye başladı ve bunların doğrultusunda her yıl kurs merkezi sayılarımızı arttırmış bulunmaktayız. yirmi yedi Temmuz sekiz Ağustos tarihleri arasında yapılacak olan bu tercih döneminde Çaybaşı Kurs Merkezi, Dokuma Kurs Merkezi, Uncalı Atasem, Yeni Mahalle Kurs Merkezimizde, Gazipaşa, Finike ve Alanya'daki Atasem ve Atabem Kurs Merkezlerimizde bu tercihlerimiz devam ediyor. Öğrencilerimizin hepsini tercih döneminde bekliyoruz.